Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ee, Skibidi Toilet in ilk on bölümüne tepki çekeceğim. Şimdi dur. DaFuq Boom'du değil mi o adamın adı? DaFuq Boom. Boom. DaFuq, DaFuq Boom diyelim direkt. Adamın kanalına girek. Videolar. Bayağı bir aşağı kaydırmamız gerekecek. Bir. Ya o tam ekranlısı. Shorts olarak atmıştı sanki ilk bölümlere. Hı hı. İlk bölümü görelim bakalım. Bu mu? Skibidi. Bir dakika ya. Skibidi Toilet all episode. Bir, bir Toilet all episodes. Birinci bölümden üç saat sürüyormuş. Ben tabi bunların hepsi tekte şey yapmayacağım. Kısa kısa yapacağım. İlk bölüm. Ya bu bölümden pek bir anlam çıkaramayız zaten. İkinci bölüm. Ya ilk bölümlerden pek anlam çıkarmak mümkün değil. Yani çok saçma. Karpuz kafa. Bir tane, bir dakika. Mevlana var arkadaşlar. <laughs> Arkada bir tane. Şu adam dönüyor. Bak dikkat edin. Belki bu iyi bir detay olabilir. Altta gariban ezildi ya. Obez. Orada biri <laughs> dans ediyor arkadaşlar. Bak ilk bu adam yemek yiyor. Ona baktı. Bak bakanlar Skibidi tuvalete dönüşüyor. Galiba Skibidi tuvalete bakanlar Skibidi tuvalete dönüşüyor ve burada bok yiyorlar. Önceden ne yiyorlardı? Önceden de bok mu yiyorlar? Şu an bok değil. Bok mu? Neyse boşver. Bokmuş. Bakanlar herhalde dönüşüyor. Böyle çoğalıyorlar. Ya sana ne gerek vardı? Adam orada herkese de... Bana bakması baksa pis ederim ha. Dördüncü bölüm. Onuncu dakikaya kadar izleyeceğiz. Şimdi burada adamlar büyümüş. Veletler çıkıyor. Kafamıza geliyorlar. Neden? Ha, dans ediyorlar. Aa bak orada şey vardı.
Bak burada herkes dans ediyor. Burada kedi tuvalet var. Şu kedi. Onu söyleyeyim. Belki lazım olur ileride. Bu bölüm en iyi bölüm olabilir. Benim için öyle. Arkada neden herkes dans ediyor? Bıyıklı sakallı mı ne? Sifon. Artık sifon çekmeyi öğrendi kameramanlar. Sifon çekiyorlar. G-Man'in ilk göründüğü bölüm. Bu arada bu boss'un adı G-Man. İlk göründüğü bölüm bu. Bak burada ordu Suriyeliler, Afganlar. Burada da Ugandalılar var. Ya neyse. Anıyorlar burada. İlk SKİBİDİ tuvalet ölmüş herhalde. Onu anıyorlar. Zenci var. Bir de beyazı var. Oy. Adam dans <laughs> ederek kaçıyor arkadaşlar. Artık polis ya, bunlar da meslek edinmiş da. Aa bak burada kilise, rahip tuvalet. Rahip tuvalet. Ugandalı yani Afgan. Kapıdan ordu daldı. Adamı yedi ya. Adam olacağım böyle. Yine çıkmayacak. Yine çıkıyordu sanki neyse. Kel var. Altta ikisi de. Ya bu adamlar kim ilk bölümlerde, yapımcılar herhalde. İlk bölümlerden pek bir anlam çıkaramıyorum ya. Oy, oy, sifon. Oy, barbekü grill adama. Ha bak Big Suriyeli. Ya bu adamı hiç sevmiyorum ya. Böyle tipsiz, meymelesiz. Baksana tipine. O Spidey. Hacı gariban öldü. Sifon. Bak yine gelecekti burada. Gelmedi ya. Hangi bölümde yine geliyordu? Ordu yaşlı.
Alttan alttan ırkçı geldi. Oy no name no. Bir tane zenci tuvalet var burada. Impostor. Oy. Ya mal, o minnacık şeye ölüyorsun sen mal. Sen ölmeyi hak ediyorsun. O alanlarına baskın. Bak burada Spider geliyordu galiba. Evet. Bak, bak burada tezgah kurmuşlar. Bak taktik yapıyorlar. Onlar bomba atacak. Işın, ışın attılar. Şimdi ömürcekler baskın yapacak. Bakın ömürcek. En korkuncu ömürcek bu arada. Yani bilerek yanlış söylüyorum şimdi. Türkçesi pislemeyin. Bunu seviyorum ben. Bu Titan kameraman mı? Evet o galiba. Bu Titan kameramanın ilk hali. Patates yiyorlar. Adam öldü. Oy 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 baba Fingo. Alkış gerçekten. Orbitals. Absolute Cinema. Burada adam hasar yiyecek. Bak bayağı hasar yedi, kaçıyor şu an. Bak şu an sorguya çekiyorlar. Adam ulti açtı. Ordu sürüsü çağırıyor. Hog Rider. Clash Royale oynayanlar anladı. Ya bu G-Man, bak detaylara bakın. İleride belki lazım olabilir. Bak bu gitmedi. Bu çünkü ultimate. Burada oy.
SKİBİDİ tuvaletler Titan kameraman upgrade'lenirken giriyor <laughs> ve onun update'ini gördüler. Kaçıyorlar şu an. Oha. Bir tane torpil attı, hepsi öldü ya lan. Ya adamları yiyorlar, dövüyorlar kelleleriyle. Oy. Oy. Aha, Speakerman'ler geldi. Speaker hoparlör demek bu arada. Dans ediyorlar. Oy. Ne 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 ne. Kulaklık takınca pis olmuyor. Vay. Bu da <laughs> burada dans ediyor. Bu adamın hayat enerjisini çok seviyorum. on beş dakika olacak bu arada video, sardı. Oy. Ama çok güzel dövüyorlar. Bu arada bu seriye devam etmemi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Baksana bunun karizma şaka mı? Ay. <laughs> Aa, zenci buymuş. Hırkız. Hırkız. Aa, Titan Speakerman. Titan Speakerman içinden geçiyor bu arada bunu. Titan Speakerman pis. Ya çok güçlü anlamında pis. Bak burada tezgah yapıyorlar. Mafya tuvalet vardı burada. Ya spoiler olmasın da keşke söylemesem. Aa, zenci tuvalet. Ya bak bu hırsız zenci, bu acaba belki ilerleyen bölümlerde karşımıza çıkabilir. Bu ne, çok merak ediyorum. Bu bir teori videosu değil bu arada. Teori videoları e, aklıma teori falan gelirse son bölüme ulaşınca yapacağım teori videoları. Bu seriye devam etmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Ya ama şu an takipçim olmadığı için zaten yazmanıza gerek yok. Ben canım istediğimde çekeceğim. Ama varsa da yazabilir. Oy, torpilliyor her yere adam ya. Ya adam ya. Absolute cinema.
Burada don giymiş bir tane kameraman var, don. O glitch tuvalet. Bu çok güçlü ya. Bak adamın kellesini tekte alıyor. Bu çok şerefsiz bir şey. Baksana buradaki her hepsi temizleyecek. Baksana. Bu kızmış lan. Bu da gitti. Aa, aa bu ne? Oha, parazitliyorlar. Artık parazitliyorlar adamlar, kendi tarafına götürüyorlar ve kendi tarafına geçince zombileşiyor. Daha güçlü oluyor galiba. Hı hı. Oha, ayakkabı yaptı adam kendine. Bak parazitliyorlar adamları, kontrol ediyorlar. Şerefsizler ya. Come on, koma, kamu mu ne? Komando tuvalet iki sıfır yani update hali. Kapıyı kapat. Bu bölümde bitsin. O, oha. Şaka. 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 Hayır, olamaz. Evet, tamam aldı. Aa, çok kötü oldu bu. Neyse arkadaşlar, tam en heyecanlı yerinde şey video bitirelim. Yani beğendiyseniz beğenmeyi, abone olursanız çok yardımcı olursunuz. Yorumda isterseniz yapabilirsiniz. Ee, gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı açabilirsiniz. Abone olmak beleş. Lütfen abone olup like atın. Ama dilenmeyeceğim. Sizin keyfinize kalmış. Görüşürüz.